Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'u, dolar Türk lirasını anlattık. Bu yayınımızda dolar endeksi, altın, gümüş, kripto varlıklar ve A B D borsaları özelinde konuşacağız. Powell ters köşe yaptı. Piyasalar tarafında bir coşku oluştu. Oluşan coşkuysa altın tarafında hala çok da yatırımcının istediğini veren türden değil. Neler oluyor, neler bitiyor, bunları beraber bir değerlendirmeye, irdelemeye çalışalım. Altın neden istenen performansı vermiyor? Gümüş biraz daha hareketliydi. Kripto varlıklar cephesinde ise kritik desteklerden yukarı yönlü ataklar geldi. A B D borsaları da trendlerini korumak suretiyle tekrar yukarı yönlü bir atak yaptı. Devamlılığı gelir mi? Piyasalarda haber akışları olarak neleri bekliyoruz? Bunları konuşalım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Son süreçlerde YouTube algoritmik değişiklikler dolayısıyla gerek beğeni, gerek yorum, gerek de yorumlarda özellikle botlar çok saldırıyor. O açıdan kanalın özgün bir profili olduğunu belirtmek adına düzenli izleyicilerden mutlaka basit de olsa bir destek yorumu almayı rica etmiş olayım şimdiden. Şey, hızlıca başlayalım. Evet, Powell'ın açıklamalarıyla beraber piyasada bir ters köşe ve bir coşku yaşandı. Powell iş gücü piyasasındaki risklere işaret etti ve faiz politikalarında ya da para politikamızda ayarlamaya gidebiliriz dedi. Faiz indirimine bir zemin hazırlandığına dair yorumlandı piyasalar tarafında ve Eylül ayında piyasa F E D'den yirmi beş baz puanlık faiz indirimini beklemeye koyuldu. yüzde yetmiş beş oranında piyasa F E D'den yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi hali hazırda bekliyor. Lakin bu sürece doğru giderken iki veri daha alacaklar. Biri tarım dışı istihdam verisi, diğeri de hemen öncesinde bulunan enflasyon verileri. Bunları beraberinde görecekler. Daha sonrasında karar verecekler. O açıdan oradaki verilerde böyle sansasyonel değişimler olursa problem olur. Şimdilik böyle bir değişim beklenmiyor ama A B D verileri çok da güven duyduğum veri setleri olmadığından dikkat etmekte fayda var. Şimdilik beklentiler bu şekilde çıpalanmış durumda. Gelen açıklamalar faiz indirimlerinin coşkusu dolar endeksinde bir gerilemeye yol açtı ve haftayı doksan yedi seksen desteği altında şurada kapattı. Bakın şurada daha evvelde biraz destek bulmaya çalıştığı bir alan var. Şu bölge doksan yedi buçuklu seviyeler doksan yedi yetmişte kapattı. Bakalım buraların aşağısına doğru gelip biraz daha yukarı doğru hareket eğilimi içerisinde olacak mı? Euro da tabii ki buna paralel olarak yükseldi. Euro da dirence kadar geldi. Euro cephesinde direnç bir on yedi gibi seviyeler. Bakın şu bölge milimetrik olsun. bir on yedi elli. bir on yedi elli, bir on sekiz bu bantı yukarı yönlü kırılıyorsa bir yirmi üçe kadar Euro'da yeni yükseliş serüveni oluşur. Şu an tam dirençte, dolar endeksi de tam destek hatlara kadar gelmiş. Bakalım yeni haftanın gündemleri nasıl işleyecek? Öte yandan Euro'yu değerlendirebilecek, doları da yine nispeten değerlendirebilecek bazı olgular var. O da Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gelişmeler. Bu haftayı yine Jackson Hole ve Powell'ın verdiği mesajlarla beraber tükettik. Yeni haftanın gündemlerinde, hatta önümüzdeki bir iki haftalık periyodun en önemli gündemi, özellikle altın cephesini bastıran unsur da net bir şekilde budur.
Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gelişmeler olacak. Jeopolitik risklerin bir miktar minimize olma ihtimali altın cephesi üzerinde baskısını hissettirmeye devam ediyor. Öte yandan altın cephesi ise yükselişlere sadece yüzde sıfır nokta doksan sekiz oranında bir yükselişte katılım sağladı. Demek ki sadece faiz indirimleri beklentisiyle beraber değil, hani biraz o faizler daha uzun süre yukarıda kalır mı baskısını üç bin üç yüz on beşlere kadar gösterdi ama sonrasında buralara kadar tekrar geldi. Buralardan da alıp başını gitmesini hala beklemiyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gelişmeleri piyasa görmek istiyor. Altınla alakalıysa kısa vadeli işlemler yapanlara sık sık söylediğim bir şey var. O da şu üç bin dört yüz elli üç bin beş yüz kıyıları yukarı yönlü geçirip de kapanışlar görmedikçe altındaki hızlanmayı henüz görmüş sayılmayız. Ama ben gram altın biriktiren biriyim. Her ay düzenli olarak gram altın, gram gümüş alıyorum. Hatta gram gümüş çok uygun, bir paket sigara bile etmiyor, fiyatları çok ucuz, günde iki gram falan alabiliyorum diyorsanız onları yapmaya devam edebilirsiniz. Bunlar başka olgular. Çünkü bu uzun vadeli bir yatırım tipi olduğu için bu ürünlerde uzun vadeli olarak zaten beklentilerimiz yukarı yönlüdür. O açıdan burada düzenli birikimcilere bir şey demiyoruz ama kısa vadeli iş yapanlar, bakın piyasalar cephesi Nisan üçüncü dördüncü haftasından beridir aynı yerlerde debelenmektedir. O yüzden altına çıkıyor veyahut da düşüyor demek çok da sağlıklı değil. Altın için doğru teşhis yataydı. O dönemde yatay teşhisi koymuştuk. Çöküş de beklemiyorum, uçuş da beklemiyorum. Fiyatlar yüzde sekiz on bandında üç bin iki yüz aşağıda, üç bin beş yüz yukarıda üç yüz dolarlık bir alana sıkıştırılır. Biraz gelgitlerle beraber Eylül'e kadar bu işi götürürler diyorduk. Şimdi Eylül oluyor. Bakın yirmi üç Ağustos'tayız. Eylül ayı geliyor. O nedenle burada Fed faiz indirecek mi? bir. iki. Şu an beklenti o şekilde. Powell'ın yaptığı açıklamalarda faiz indirim sinyali olarak algılandı. Güzel. Peki bu pozitif. Rusya-Ukrayna savaşında bir gelişme olacak mı? Üçlü zirveye doğru gidiş veyahut da savaşın böyle toprak takasları vesaire. Şimdi o ihtimaller çok zayıftı ama Trump devreye girdi, Batılı liderler devreye girdi. İş biraz daha ciddiyet kazandı. O yüzden beklenti de arttı. Eğer böyle bir beklenti gerçekleşirse altında bir gevşeme görebiliriz. Altını bu coşkudan biraz daha geri tutan net bir şekilde budur. Hala izlemeye, göstermeye değer bir konudur. Platin üç bin üç yüz kırk dolarla takip ediyorum. bin üç yüz kırk dolarlar üzerinde haftayı kapatması keyifli oldu. Şöyle yirmi günlük ortalamaların üzerinde tekrar tutunuyor. Yeni haftaya da bin üç yüz kırk dolarların üzerinde tutunmaya devam etmeli. Paladyum yüzde ikilik bir yükseliş yaptı. Yeni haftada bin yüz altmış dolar seviyesi üzerine doğru çıkabilmeli ki hareket biraz daha nevşinema bulsun. Buranın üzerine doğru atabilirse tekrar bin iki yüz elli dolara kadar hareket Paladyum cephesinde de gözlemlenebilir. Gümüş otuz sekiz dolar seksen sekiz sentle kapanış yaptı. Burada yeniden otuz dokuz altmış kırk dolar kıyılarına kadar gitmesini bekliyorum. Nirengi noktamız kırk dolar olacak. kırk dolar seviyelerini aşabilirse o zaman tekrar değerlendireceğiz. kırk dolar gümüşte benim bariz bir şekilde kritik bir alan dediğim yer. Kısa vadede kritik alanda her defasında destek rolünde çalışmış olan ta otuz üç dolarlardan biridir. Muhafaza sahası olan elli günlük fiyat hareketli ortalaması olan otuz yedi dolarlardan geçiyor. otuz yedi dolar aşağısında bir gümüş düzeltme sinyali verir.
Altını aşağı doğru çekebilecek bir etmen gümüşü de çekebileceğinden biraz dikkatli oluruz. Lakin hani gümüş kırk dolarların üzerine doğru gitti. Altın cephesi üç bin dört yüz elli üç bin beş yüz dolarların üzerine doğru gitmeye başladı. O zaman bu her ikisi, bu ikili için gerçekten ciddi bir yükseliş çanı tekrar çalmaya başlar. O açıdan kısa vadeli takip yapanlar o noktalara alarm kursunlar derim. Bu da küçük bir en azından trader hatırası olsun. Biriktirenlere hiçbir lafım yok. Ben de biriktirenler tarafındayım. Uzun yıllardır, neredeyse altı yıldır düzenli olarak fiziki altın birikimine devam ediyorum. Ekran tarafında işlemler yapsam da fiziki altın düzenli olarak biriktirme işinde bir sıkıntı yok. Onun için fiyatlarını da takip etmiyorum. Yüklü girişler yapacaksam iyi bir düşüş görmeyi isterim. Veyahut da önemli yerlere, mesela üç bin beş yüz üzerinde kapanışlar görürsem yüklü bir giriş yaparım. Burası kararsız ve bir yönsüz alan olduğu için, yatay olduğu için hani bir düşüş sinyali vermiyor, yükseliş sinyali vermiyor. Halihazırda yatay devam ediyor. E burada bu kumar oynamaktansa biraz yukarıdan alıp daha hızlı bir yükselişe katılmak da benim için bir tercih. Başka ürünleri değerlendirerek daha aşağı gelirse daha yüksek gramajla almak da bir tercih. Burası kararsız bir alan. Kararsız alanlardayken bence izlemek her zaman daha sağlıklı oluyor. A B D borsaları da güzel reaksiyonlar verdiler. Onlara ilişkinde korkmalı mıyız, panik yapmalı mıyız diye bir video yapmıştım. A B D borsalarının izleyicisi belki hani sadece bunları anlatan kanallar var, o dostları izliyorlardır. Şurada da anlattık, dedik ki hala bütün trendleri koruyor, devam ediyor. altı bin üç yüzlere en azından aşağı yönlü geçip altı bin iki yüz ellileri kırmadıkça kar almak, zarar kesmek vesaire buna benzer işlere stop olmaya falan gerek yok. Onun dışında şimdilik tekrar evvela altı bin beş yüz, daha sonrasında altı bin beş yüz altmışa kadar burada S and P beş yüzün de gitme olasılığı değerlendirilmelidir. Nasdaq cephesinde de tablo çok farklı değil. Nasdaq'ı daha sert satmışlardı. Günlük süper trende kadar getirip oradan tekrar aldılar. Şimdi tekrar yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş ile yirmi dört bin kıyılarına kadar giden bir Nasdaq görmeyi bekliyorum. Velev ki Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gelişmelerde pozitif sonuçlar elde edilirse altın aşağı, riskli varlıklar yukarı senaryosu aynen çalışmaya devam eder. Ama tersi olursa tam tersi olur. Onun için önümüzde bir de böyle bir haber var. O haber hala devam ediyor. Gelelim Bitcoin. Bitcoin yüz on bin dolarlardan güzel bir atak yaptı. Şu trend takip ettiğim bir trend işte. Bakın Kaufman'a kadar gelmiş yüz on yedi bin dolarlara. yüz on yedi bin dolar ilk sinyal, yüz on dokuz bin dolar üzeri ise ben güçlendim artık sinyaldir. Ethereum mukavemet alanına kadar düştü. Sizlere biliyorsunuz bir reaksiyon verebilir bölge olarak üç bin dokuz yüz seksen beş ile dört bin yüz arasındaki bölgeyi anlattım. dört bin yetmişlere kadar getirip Ethereum'u eski zirvesi olan dört bin sekiz yüz altmışa kadar net bir şekilde sert bir yükseliş barıyla sürdüler. Şu an dört bin dört yüz dört bin beş yüz kısa vadeli takip hattıyla izlenebilir. Çok fiktif oynaklıklar var. Eski zirvesi üzerine yerleşim yapmadan yeni alım tavsiye etmiyorum. Bu da kişisel bir bakış açısı, kişisel bir öneri olsun. Sözün özü, sözlerimizi derleyip toplayalım. Piyasalar cephesinde altında, gümüşte biraz daha hareket var. Gümüş cephesi kırk doların Kritik nokta altın jeopolitik risklerin etkisiyle beraber acaba orada bir normalleşme olur mu korkusuyla beraber hala biraz daha baskılı. Kripto varlıklar dirençlere kadar atak yaptılar. Ethereum güzel bir atak yaptı. Eski zirvesi üzerine çıkmadan hareket tavsiye etmiyoruz. Yeni hamle tavsiye etmiyoruz. Mevcut pozisyonları da korumayı tavsiye ediyoruz. dört bin dört yüzler üzerinde kaldıkça problem değil diyoruz. Çok kısa vadeli oynaklıklarda oralar önemli olur diyoruz. Ben kısa vadeli işlemlerimde eski zirvede kar aldım. Belki kırıp geçebilir ama kırıp üzerinde kapanışlar yaparsa zaten ona göre hareket ederim tekrar. Biraz yukarıdan alırım ve ekstra olarak harekette kalırım. Spot pozisyonda çok daha ucuz maliyetli olanları tutsam da kısa vadeli işlemlerimde destekten dirence güzel kar marjları elde edilebiliyor. Onları da kaçırmak istemem. Evet, genel görüntüler böyle. Piyasalara ilişkin altında, gümüşte neler oluyor? Kritik fiyat seviyeleri neler? Hangi seviyeler alarm noktalarıdır? Bunları da konuştuk. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.